Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugünkü videomuzda arkadaşlar F R Legends'te arabaları nasıl alabilirim ve arabaları nasıl ismini değiştirip ve başka bir slota koyabilirim arkadaşlar. Birinci bölüm bu. İkinci bölümler de var arkadaşlar. Onları şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, burada bir sürü arabamız var gördüğünüz gibi. İlk arabamız bu arkadaşlar. Birinci şeyde olan, satılıkta olan. İkinci Nissan, böyle gidiyor arkadaşlar. Mesela ben burada B M W'yi alacağım. Aldıktan sonra arkadaşlar My Car, yani arabanın ismini belirlemeniz gerekiyor. Bu da çok güzel bir şey. Mesela diyelim B M W ne bileyim kral, ne bileyim arkadaşlar bir şeyler sallıyorum. Buradan ok diyorsunuz ve B M W kral adı oluyor oyun şeyin, arabanın. Ondan sonra arkadaşlar şuradan arabayı satabilirsiniz. Sonra şu üstten, ay pardon şu alttan e, arabanın ismini yeniden değiştirebilirsiniz. Mesela B M W kral bir şeyler salladım. Sonra arkadaşlar buradan slot, yani arabanın hangi numaraya gitmesini istiyorsanız. Şu an dokuz numarada değil mi? Ben bunu otuz numaraya almak istiyorum ve otuzuncu numaraya aldım gördüğünüz gibi. Direkt ben buradan mesela diyelim dokuzuncu numarayı geri alacağım. Hemen gidelim dokuza. Evet, dokuzuncu numaraya geri aldım. iki altın oldu arkadaşlar. Ben A P K olduğum için sınırsız olduğu için sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buradan e, F R yazan yere tıklayarak arabanızı modifiye ettikten sonra fotoğraf çekinebilirsiniz. E, sonra şuradan tam şu üstten artı yere tıklayarak buradan altın, e, para, e, buradan bedava video izleyerek alabilirsiniz. Banka burada e, indirimli bir şekilde var. Slot arkadaşlar arabanın şeyi işte. Mesela şu artı yere tıklıyorsunuz. Mesela kırk bir arkadaşlar arabaya bir tane daha yer açıyor. Yes dedim. kırk ikinci yer oldu. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bir tık daha yer açıyor. Mesela araba yaptınız, e, modifiye ettiğiniz yer yok. E, direkt e, bir tane daha açıp e, yapabilirsiniz. iki yüz altın A P K, A P K indirmenizi tavsiye ederim. A P K indirmenizi siz istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan yorumlara belirtiniz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar buradan şu e, ayar kısmına gelerek buradan e, görünüşün medium mu, low mu, very low mu ayarlayabilirsiniz. Rece tips nasıl olsun? Smoke görünür mü görünmesin mi? Yani smoke dediğim duman oluyor ya arkadaşlar. Duman gözüksün mü gözükmesin mi? Show F P S arkadaşlar, F P S de ta şurada gösteriyor hatta. Buradan mesela off diyelim. Close diyelim. Gördüğünüz gibi oradaki F P S gitti. F P S ölçer yani.
Audio'ya gelerek arkadaşlar oyunun sesini açıp kısabilirsiniz. Müzikleri on off yapabilirsiniz. Kontrollerden de ise istiyorsanız e, e, şey telefon döndürerek yönetebilirsiniz. İstiyorsanız ok tuşlarını, istiyorsanız da bir tane çubuk yardımıyla e, yapabilirsiniz. Peki bu ayarlarınızı kendime göre özelleştirebilirim derseniz arkadaşlar Jumping pedası var arkadaşlar, altına mavi. Ona tıklayın. Buradan ise böyle büyütüp e, istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz. Buradan da sensitivity'yi yükseltebilirsiniz. Eğer sensitivity ayarını yeniden aynı yapmak istiyorsanız bu hemen yanında bir tane reset var. Ona reset'e tıklayın. Bütün her şey resetleniyor. Resetledim, bekledim. Şu max şey arkadaşlar bu. Ben iki bin yirmide on iki ayın yirmi dokuzuncu şeyinde girmişim. on ikinci ayın yirmi dokuzunda girmişim oyuna. Onu gösteriyor. Oraya arkadaşlar ben bir bulanıklık koyacağım. Orası özel. Ee, ondan sonra arabanın üstüne tıklayarak modifiye edebilirsiniz. Tabi burası diğer bölüm için arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Yok. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.